Ee, gördüğünüz gibi transferlerimiz devam ediyor.
Estamos continuando a fazer transferências.
Bugün de devam edecek. Ee, bugün de Portekiz Ligi'nde Vitoria'dan Janvier ile anlaştık.
Temos um jogo estamos com Janvier, da Liga Portuguesa.
Aslında Janvier iki yıldır bizim istediğimiz ve takip ettiğimiz bir oyuncuydu.
De dois anos que estávamos querendo transferir ele.
Kısmet bu seneymiş. Ee, kulübümüze çok faydalı olacağını inandığımız bir futbolcu ve izleyip takip ettiğimiz bir futbolcu.
Pensamos que ele vai contribuir muito, vai ajudar-nos, vai apoiar-nos.
Scout ekiplerimizin de izlediği bir futbolcu.
É um jogador que queremos que ele fique aqui.
İnşallah hem e, Corendon Alanyaspor'umuz için hem de Janvier için hayırlı olacaktır.
Acho que para ele e para nosso clube vai ser boa, bem-vindo, que seja bom para todos.
Aramıza hoş geldin. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Só para começar, muito obrigado ao presidente e ao clube para a recepção, foi uh, incrível e eu espero fazer, fazer uma grande época com a equipa juntos e espero grande resultado.
Her, her şeyden önce başkanıma ve kulübe çok teşekkür etmek istiyorum bu sıcak karşılama için. Çok güzel karşılandım burada. Ee, onun dışında da e, çok iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum ve bunun için de çok umutluyum.
Sim, já sabia. Um, faz um ano e meio que já sabia que o clube sou interesse, donc já vi uh, cidade aqui e foi muito bom. Primeira vista foi muito bem e eu sou muito contente.
Zaten yaklaşık iki senedir e, kulübün bana ilgisi olduğunu biliyordum. O yüzden ben de hem kulübü hem de şehri takip ediyordum. Bu e, çalışmalarım, araştırmalarım sonucunda buranın benim için çok uygun bir yer olduğunu gördüm ve sonunda buraya gelmeye karar verdim.
Uh, eu vou fazer tudo por, por clube, por adepto e espero que não é para só por eu, mas por equipa, espero que vai fazer uma grande época por ele e espero fazer um grande apoio para nós.
Evet, e, taraftara mesajım şu olacak, benimle alakalı, kendimle alakalı bir mesaj vereceğim. E, bana güvenmelerini istiyorum çünkü çok çalışacağım sadece kendim için değil, tek, tek amacım burada hem kulübün başarısı ve taraftarın mutluluğu olacaktır. Bunu bilmelerini istiyorum.